İşte Astana'nın sol kıyısı.
This is the left side of Astana, home to remarkable street lined with several world-class sport facilities.
Burada çok ilginç bir cadde var. Yol üzerinde birçok büyük üst sınıf spor tesisi bulunmaktadır.
Some of them are unique not only in Kazakhstan, but also across the region and even in the world.
Bazıları sadece Kazakistan genelinde değil, aynı zamanda bütün bölgede ve hatta dünyada benzersizdir.
For instance, the Alau Speed Skating Stadium, the Saryarka Velodrome, and the Barys Ice Arena were built by international experts as some of the finest sports venues globally upon their inauguration.
Örneğin Alau Buz Sarayı, Sararka Bisiklet Pisti ve Barys Hokey Arenası açıldıkları anda uluslararası uzmanlar tarafından dünyanın en iyi spor tesislerinden biri olarak kabul edilmişti.
I'm truly impressed by how such an active street has been turned into a hub capable of addressing the nation's vast array of sports needs.
Bu şekilde yoğunlaşmış olan caddede ülkenin spor sorunlarının büyük bir kısmının çözülebileceği bir alan yarattıklarına hayranım.
It's both practical and beneficial.
Yararlı ve kullanışlıdır. Ben Madi Fadıl.
I'm Madi Fazıl, and you're watching Sporting Marvels.
Bu Sporting Marvels programı. Bugün ülkemizin spor altyapısından bahsedeceğiz.
Today, let's delve into the sports infrastructure of our country.
Sağlıklı yaşam tarzı ifadesi size neyi çağrıştırıyor? Tabii ki bu konuda farklı düşünceler ve çağrışımlar ortaya çıkabilir. Ancak hiçbirimiz böyle bir ifadenin neden ortaya çıktığını pek düşünmeyiz. O zaman bu konu üzerinde biraz düşünelim. Ne yazık ki günlük etkinliklerin insanların sağlıklı kalma yeteneğini etkilemediği zamanlar çok geride kaldı. Bir zamanlar insan doğal günlük yaşamına sakin bir şekilde devam ediyor ve barınağından ancak güneşin ilk ışıklarıyla birlikte dinlenmiş bir şekilde çıkıyordu. Çevre dostu meyve ve çilek, bal ve lezzetli kuru yemişler, tahıllar veya böcekler için uzun bir yürüyüşe çıkmak çoğunlukla tercih ediliyordu. Muhtemelen haftada birkaç kez kişinin çok besleyici bir mamuttan kaçmak veya onu kovalamak için hızlı koşma hareketleri yapması gerekiyordu. Bu mamut, mamut çevirmeye döndüğü hüzünlü andan önce bakir temiz açık alanda dolaşan hayvanların etleriyle besleniyordu. Bu durum onun etini yiyen kişinin vücudu üzerinde çok faydalı bir etki yarattığı kesindir. Homo sapiens evriminin bu aşamasında neye sahipti? Mağaralarda yaşayan atasına kıyasla Homo sapiens uzun zamandır pek hareket etmiyor. Özellikle son yetmiş yıldır. Aynı zamanda sürekli gergin ve çok fazla yapay ve zararlı madde tüketiyor. Artık günlük yaşantımız sağlık kavramıyla hiç bağdaşmıyor. Dolayısıyla günümüzde sağlıklı olmak için insanın günlük rutinini bozması, alışılmışın dışında çıkması, herkes gibi yaşamaması gerekiyor. Başka bir deyişle sağlıklı bir yaşam tarzı sürmelidir. Bu teknolojik gelişimin paradoksal ve üzücü diğer yüzüdür. Bu üzüntünün devasa boyutlara ulaşıp ulaşmadığı henüz tam olarak bilinmiyor. Ancak Dünya Sağlık Örgütü alarma geçmiş durumda.
Ve yıllardır insanlığın hareketsiz yaşam tarzına karşı acil önlemler alınması konusunda ısrar ediliyor. Kuruluş özellikle çocuk ve ergenlerdeki fiziksel aktivite göstergeleriyle ilgileniyor. Dünya Sağlık Örgütü gelecek nesillerin sağlığında kritik bir düşüş olacağını öngörüyor ve ülkelerin insanları spora teşvik etmek için çalışmalarını istiyor.
Басы бұқаралық спортпен басталу керек.
Her şey toplum sporuyla başlar.
Ең бастысы, бала үйден, диваннан шығу керек та далаға.
Önemli olan çocuğun koltuktan kalkıp dışarı çıkmasıdır. Dışarı çıktığında etrafına bakacak, ilgisini çeken bir şey bulacak ve sevdiği sporu yapacaktır.
Далаға шығып, жан жағына қарайды, өзіне қызық үйренген спортымен, өзіне ұнаған спортымен айналысады деп ойлаймын.
Genel olarak modern insanlığın fiziksel aktivitesine ilişkin çeşitli çalışmalarda Kazakistan'la ilgili olanlar da dahil olmak üzere pek çok ilginç bilgilere rastlamak mümkündür. İstatistiklere göre bağımsız devletler topluluğu ülkeleri arasında en az hareket eden biziz. Aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü'nün görüşüne göre biz hala bazı Arap ülkelerinin, örneğin A B D ve İngiltere sakinlerinden biraz daha çevik durumdayız. Güzel bir gerçek ama belki de yine de bizden daha iyi olanlara bakmalı ve onlara örnek almalıyız. Yani daha açık bir ifadeyle Dünya Sağlık Örgütü'nün Lancet dergisinde yayınladığı rapora göre Kazakistanlıların yüzde yirmi yedi nokta beşi hiç spor yapmıyor. Ama istatistik olarak farklı bir açıdan baktığımızda Kazakistanlılar ne kadarının düzenli ve ciddi olarak spor yaptığına baktığımızda Spor Bakanlığımıza göre nüfusun neredeyse yüzde kırkı spor yapıyor. Kazakistan nüfusuna göre bu yaklaşık sekiz milyon kişi demektir. Gösterge ilk bakışta iyi görünüyor. Ancak içinde bazı istatistikler, hileler gizlidir. Düzenli olarak fiziksel aktivite yapanlar arasında hem profesyonel olarak spor yapanlar hem de okulda beden eğitimi derslerini aksatmayanlar yer alıyor. Kısacası olaya karışanların yüzde kırkı umut verici bir rakam değil. Bu nedenle toplum sporlarının hedefli gelişimi uzun yıllardır Kazakistan'da devlet politikasının en önemli alanlarından biri olarak kabul edilmektedir.
Бұқаралық спорт ә, Қазақстанның бүкіл аймағында өте қатты дамып жатқан дамып жатыр деп ойлаймын.
Toplum sporlarının Kazakistan genelinde aktif olarak geliştiğini düşünüyorum.
Өйткені бұрынғыдай емес, интернет желісіне қарап отырсақ, қазір көп
Önceki yıllarla kıyaslarsanız artık internete bile baktığınızda ne kadar çok etkinlik düzenlendiğini görebilirsiniz.
вело шеру, жүгіру, неше түрлі марафондар,
Bisiklet turları, koşular, çeşitli maratonlar, kuzey yürüyüşü ve daha birçok spor dalı sayılabilir.
скандинавский скандинав жүрісі, таяқ деген сияқты атап айта беретін болсақ, өте көп та.
Bütün bu sporlar Kazakistan'da aktif olarak gelişiyor.
Осы спорт түрлері Қазақстанда қазіргі уақытта өте.
Gerçekten çok tatmin ediyor ve ilham veriyor.
Қатты дамып келатыр.
Gelecekte toplum sporlarını geliştirmeye devam etmemiz gerekiyor.
Осы негізі бүгінгі қуанғаны осы Бұдан ары қарай да дамыту керек.
Kazakistan nüfusunun yüzde ellisinin hatta yüzde yüzünün spor yapması hedefimiz olmalı.
Мысалы, келешекте елу процент, жүз пайыз Қазақстан айналысатын болса спортпен, неге істемеске?
Neden olmasın? Her şey bizim elimizde.
Вот бәрі қолымызда, тек адамдар соған қызығып
Sadece insanların ilgi göstermesi ve toplum olarak spor yapması gerekiyor. Toplum sporları bütün ülke için çok önemli bir husustur.
айналысса болды да. Бұқаралық спорт бұқаралық спорт деген енді бүкіл мемлекет бойынша ол өте маңызды мәселе ғой.
Çünkü spor insanların sağlık ve genel refahı için ihtiyaç duyduğu bir aktivitedir.
Жаңа айтқандай, адамдарға өте керекті, дене басына, саулығына керекті спорт түрі болып есептеледі.
У нас а, в этом сезоне летнем состоялся очень интересный проект, который назывался «На тропе».
Bu yaz sezonunda parkurdu adını verdiğimiz çok ilginç bir projemiz vardı.
Мы вместе с волонтерами, нашими резидентами вставали в начале э, красных троп.
Biz gönüllüler ve mahalle sakinleriyle birlikte kırmızı parkurların başında durduk.
Красные тропы — это тропы с наибольшим трафиком.
Kırmızı parkurlar en fazla trafiğin olduğu parkurlardır.
В выходные дни мы вставали небольшим лагерем и консультировали туристов, э, которые направлялись в горы.
Hafta sonları küçük bir kamp kurup dağlara doğru yola çıkan turistlere tavsiyelerde bulunuyorduk.
Например, такой маршрут, как Кокжайляу.
Mesela Kökjaylav gibi bir güzergah üzerinde.
А, там э, за день может пройти там больше пяти тысяч человек, представляете?
Bir günde beş bini aşkın insan oradan geçebilir. Düşünebiliyor musunuz? Böylece çalıştık.
И так вот мы работали, мы рассказывали о безопасности, мы рассказывали о нюансах маршрута, а, с удовольствием отвечали на вопросы отдыхающих.
Güvenlikten bahsettik. Rotanın nüanslarından bahsettik. Tatilcilerin sorularını zevkle yanıtladık.
И самое важное, что основная аудитория, которая шла через нас, это были молодые люди-студенты.
En önemlisi bize ulaşan ana kitle gençler, yani öğrencilerdi.
Мы постоянно занимаемся со школьниками и студентами.
Sürekli olarak okul çocukları ve öğrencilerle çalışıyoruz.
А, наши амбассадоры, резиденты ездят а, по городу и рассказывают ребятам о правилах подготовки к походам и о правилах пребывания в дикой природе.
Bizim gönül elçilerimiz ve bölge sakinleri şehri dolaşarak çocuklara yürüyüşe hazırlanma ve doğada kalma kurallarını anlatıyorlar.
Мы говорим сейчас на трех языках.
Artık üç dil konuşuyoruz.
Это, конечно же, казахский язык, русский язык и английский язык.
Bunlar doğal olarak Kazakça, Rusça ve İngilizcedir. Ayrıca çalışmalarımız kapsamında şehrimizde sadece yürüyüş severler için faaliyetlerimizi de yürütüyoruz.
Помимо этого, в рамках нашей работы а, мы а, проводим нашу деятельность в городе, а, просто для любителей походов.
Akşamları bir araya gelip insanlarla güvenlik hakkında konuşuyoruz.
Собираемся по вечерам и говорим с людьми о безопасности.
Mesela şu an kış mevsimindeyiz ve özellikle kayak pistlerindeki güvenlikten bahsediyoruz.
Например, сейчас у нас зимний сезон, и мы говорим, в частности, о безопасности на горнолыжном склоне.
Kayak okulumuzdaki kurtarma görevlilerimiz ve eğitmenlerimiz halka sesleniyor ve biz insanlara pistteki kuralları bilmenin ve bunlara uymanın önemini hatırlatıyoruz.
Перед обществом выступают наши спасатели, инструктора нашей горнолыжной школы. И мы напоминаем людям о важности знаний и соблюдения правил на склоне.
Uzmanlar uzun zamandır bir milletin sağlığının toplum sporlarının gelişmişlik düzeyine doğrudan bağlı olduğunu belirtmektedirler. Toplum sporlarının gelişmesi neye bağlıdır? Ülkenin spor altyapısının durumu, nitelikli antrenör kadrosunun mevcudiyeti ve bunlara erişim kolaylığına bağlıdır. Bunlar gelecek nesillerin fiziksel sağlığının çok da karmaşık olmayan bileşenleridir.
Қазақстанда ә, спорттық инфраструктураны жақсы дамыту үшін
Kazakistan'da spor altyapısını geliştirmek gerekiyor.
қазірдің өзінде негізі жағдай жаман емес қой.
Mevcut durumun şu an için o kadar da kötü olmadığını düşünüyorum.
Жерлерде нысандар салынып жатыр, мысалы.
Her yerde tesisler inşa ediliyor.
Түркістанда үлкен стадион салынды, Қызылордада салынайын деп жатыр.
Örneğin Türkistan'da büyük bir stadyum yapıldı.
Жиырма бесінші жылы өзі
Kızılorda'da ise iki bin yirmi beş yılında inşaya başlanması planlanıyor.
құрылысын бастайды. Сол сияқты ә, жалпы спорт спорттың деңгейін Қазақстанда дамыту үшін
Genel olarak Kazakistan'da sporun gelişmesi için daha fazla spor tesisine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
нысандар көбірек болғаны жақсы деп ойлаймын өзімше.
Böyle büyük dünya standartlarında tesislerin sayısı artarsa insanlar ilgi duyacak, katılmak isteyecek, çocuklarını da getirmek isteyecektir.
Осындай үлкен әлемдік деңгейдегі нысандар көп болса, адамдар да қызығушылық танытып,
Bu nedenle bölgelerde spor tesislerinin sayısının artırılması gerekmektedir.
келіп, балдарын әкеліп деген сияқты ойлар пайда болуы мүмкін адамдарда.
Şu anda spor tesislerinin sayısı artıyor. Tesis sayısı arttıkça sporun daha aktif bir şekilde gelişeceğini düşünüyorum.
Нысандардың көбеюі аумақтарда қазірдің өзінде көбейіп жатыр. Бұдан да көбейген сайын спорт та дами береді деп ойлаймын.
Kazakistan'da spora her zaman yeterli kaynak ayrılmış olup altyapı spor projeleri de periyodik olarak geliştirilip uygulanmaktadır. Ancak son yıllarda trilyonlarca dolarlık fonlar her zaman profesyonel sporlar için harcandı. Şu anda ülke spor finansmanı konusunda çığır açıcı bir yeniden değerlendirme sürecinden geçiyor. Profesyonel sporlar desteklenmeye devam edecek. Ancak yalnızca Kazakistan'ın dünya sıralamasında üst sıralara taşıyacak spor dalları desteklenecek. Devletin daha önce finanse ettiği yüz seksen spor dalının içinde altmışa yakın gelecek vaat eden branş var. Bu ne anlama geliyor? Bu önemli miktarda finansal akışın serbest bırakıldığını ve bu akışın şimdi toplum sporlarının, çocuk ve gençlik sporlarının geliştirilmesine, engelli sporcuların koşullarının iyileştirilmesine, spor altyapısının güncellenmesine ve genişletilmesine yönlendirilmek isteniyor demektir. Daha önce de dile getirildiği gibi bu gerçekten de ülkede spor finansmanının yeniden değerlendirilmesi açısından çığır açıcı bir gelişmedir. Bu profesyonel sporun çıkarlarının ihlali olarak görülmemelidir. Çünkü profesyonel sporda yetenek seçimi için sadece iyi bir toplum sporunun gelişimi gereklidir.
Astana, of course, serves as the primary hub for training professional athletes.
Tabii ki Astana profesyonel sporcuların eğitimi için ana altyapıya ev sahipliği yapıyor.
Yet the city's residents also have a deep passion for sports.
Ancak Astana sakinleri de sporu sever. Yerel yönetim başkentte yarım milyonu aşkın kişinin sistematik olarak spor yaptığını söylüyor.
According to the local authorities, over half a million people in Astana are engaged in sports on a regular basis.
Bunların birçoğu hırslarını ve tanınma isteklerini hiç kaybetmiş değillerdir.
Many of them are driven by ambition and a thirst for recognition.
Örneğin iki bin yirmi dört yılında şehir dört yüzden fazla farklı toplum sporu etkinliğine ev sahipliği yaptı.
In twenty twenty-four alone, the city hosted over four hundred sports events, with nearly fifty of them hosted on international status.
Bu arada bunların yaklaşık ellisi uluslararası çaptadır.
Quite remarkable achievement.
İşte böyle oldu.
Astana'da diğer büyük şehirlerde olduğu gibi profesyonel sporlar için gereken bütün altyapının sıradan vatandaşın kullanımına açık olduğunu belirtmek önemlidir. Sıradan vatandaşlar bu fırsattan en iyi şekilde yararlanıyor. Genel olarak son yıllarda olumlu bir eğilim açıkça gözlemleniyor. Gittikçe daha çok Kazakistanlı kendilerini iyi bir fiziksel formda tutmaya çalışıyor. Birçoğu yavaş yavaş belirli bir spor dalının hayranı oluyor. Örneğin yüzme, koşu, tenis, boks, spor dansı gibi liste sonsuza kadar uzayabilir. Bazı insanlar topluluklar, federasyonlar, dernekler halinde bir araya gelirler. Bu şekilde sevdikleri sporda yetkin ve amaçlı bir şekilde gelişmeleri daha kolay olur. Kazakistan'da farklı düzeylerde amatör yarışmaların ortaya çıkmasına sebep olan da bu spor severlerdir. Daha önceleri bu tür yarışmalar büyük ölçüde devlet kurumları tarafından organize ediliyordu. Bugün ise ülkemizde amatör sporcular organize olup özel olarak birçok şampiyona başlatıyorlar. Tabii ki böylesi koşullarda Kazakistan'ı dünya müsabakalarında temsil eden özellikle yetenekli amatör sporcular da ortaya çıkıyor.
Did you know that the word sports originates
Spor kelimesinin eski Fransızcadan geldiğini ve eğlence veya oynama gibi anlamları olduğunu biliyorsunuz. Tabii ki gösteriş sporun hala koruduğu bir özelliktir. Ancak dünya çapındaki milyonlarca amatör sporcu için spor artık eğlence değil. Onlar için bu muazzam bir iş, ömür boyu bir çalışmadır.
and a lifelong pursuit of excellence?
Evet, amatör sporlar toplum sporlarının bir parçasıdır. Ancak günümüzde pek çok amatör sporcu neredeyse profesyonel meslektaşlarıyla aynı seviyede antrenman yapmaktadır. Amatör sporcular ise yaklaşan yarışmalar için oldukça sıkı bir plana sahip olabiliyorlar. Şu anda Kazakistan'da sadece şehirlerde değil, kırsal kesimlerde de bu tarz tutkunları daha fazla desteklemek istiyorlar. Ülke genelindeki bütün spor altyapısının kapsamlı bir envanteri çıkarıldı. Yaklaşık kırk bin spor tesisi saydık. Uzmanlar bunun yeterli olmadığını, daha fazla tesis inşa edilmesi ve eski tesislerin bir kısmının modernize edilmesi gerektiğini söylüyor. Önümüzdeki yıllarda Kazakistan'da yüzü aşkın yeni spor tesisinin açılması bekleniyor.
Және әрине, сонымен қатар бөлек мықты мамандар керек, спорт спорт түрлерінің мықты мамандары керек, мамандар керек.
Tabii ki tesislerin yanı sıra alanında uzman, güçlü profesyonel sporculara da ihtiyacımız var. Mesela Almatı'da bu tür uzmanları yetiştiren akademiler var.
Мамандарды дайындайтын енді академиялар бізде Алматыда бар, Астанадан спорт академиясы ашылды жақында.
iki üç yıl önce Astana'da bir spor akademisi açıldı.
Сол сияқты академиялар ашып, өзінің мамандарын беріп отырса.
Eğer bu tür akademiler açarsak ve geleceğin uzmanlarını oraya gönderirsek Kazakistan'da sporun daha da gelişeceğinden emin olabiliriz.
Қазақстанда бұдан да үлкен деңгейде дамитынына бәріміз кәміл сенеміз.
Onun için bakanlıklar, valilikler, herkes bu alanda çalışıyor.
Сол үшін көп мамандар, министерство, әкім жұмыс енді жаңағы айтқандай нысандар көбейсе, спорт мамандар көбейсе, спорттың қозғалысы жаман болмайды деп ойлаймын.
Bilmiyorum ama daha önce de söylediğim gibi daha fazla kalifiye uzman olursa sporun gelişmesi kesinlikle durmayacaktır.
Одан бөлек айтатын болсақ, мына маман жөнінде, мамандар. Мысалы, бізде оңтүстік өңірінде жекпе-жек спорты қатты дамыған болса, солтүстік өңірде қысқы спорты қатты дамыған.
Uzmanlardan bahsedecek olursak mesela güney bölgelerde dövüş sanatları çok gelişmiştir. Kuzey bölgesinde ise kış sporları çok gelişmiştir.
Мысалы, Жамбыл облысында футбол дамыған болса, Алматыда енді одан да көп спорт түрлері дамыған.
Futbol Jambul ilinde oldukça gelişmiştir.
Осы мықты мамандарды, жергілікті жердің мамандарын аймақ-аймақпен ауыстырып отырсақ.
Almatı'da ise daha fazla spor gelişmiştir. Farklı bölgelerden güçlü uzmanlar kendi aralarında değişim yapsalar, örneğin Kızılorda veya Güney Kazakistan illerinden deneyimli antrenörler Astana veya Kuzey Kazakistan, Öskemen, Kostanay'a gidip orada ders verseler, bilgilerini paylaşsalar, bu durum Kazakistan'da sporun gelişmesine büyük etki ederdi.
Мысалы, Қызыл қаладан, Қызылорданың, Қазақстанның Қызылорда облысының мықты мамандары Астанаға келіп жұмыс істесе, болмаса Солтүстік Қазақстан или Өскемен, Қостанай жаққа барып өзінің білген несін үйретсе, жаңағы білетін деңгейін. Ол жақтағы хоккей, мәнерлеп сырғанау, конькимен жүгіру деген сияқты спорт түрлері оңтүстікке барып жұмыс істесе, ол жақтағы ашылып жатқан нысандарға или құрылысы көтеріп жатқан нысандарға барып жұмыс істесе, мен ойлаймын, Қазақстандағы спорт деңгейі ауқымды өте дамиды деп.
Ayrıca kuzey bölgelerden hokey, artistik patinaj ve sürat pateni branşında uzmanların gelip güneye yeni yapılan veya yenilenmekte olan spor tesislerinde çalışmaları da meyvesini verecektir.
Тек бұл жерде өзіміздің мамандарға сену керек та, өзіміздің жергілікті жердің.
Bunun için yerli uzmanlarımıza güvenmemiz gerektiğine inanıyorum.
Қазір де осы министрліктің ұстанған саясаты сол ғой, шет жақтан ешкімді алмай, тек өзіміздің мамандарды,
Bakanlığın şu anki politikası yabancı antrenör davet etmemek, kendi uzmanlarını yetiştirip bütün bölgelere dağıtmak şeklindedir.
шәкірттерді тәрбиелеп, бүкіл аумақтарға жіберіп отыр. Оны да байқап отырмыз.
Dolayısıyla personel açığımız çok acil değil, çok da belirgin değil.
Мамандар кішкене қатты көрінбейді, былай байқалмайды.
Ancak uzmanların daha sık bölge ve şehir değiştirip deneyimlerini paylaşmaları çok faydalı olacaktır.
Бірақ мамандар былай жерлерін ауыстырып, қалаларын ауыстырып үйретсе деген ой ғой.
Şu anda Almatı'dayız.
We are in Almaty, a city home to a remarkable number of sports facilities.
Burası pek çok spor tesisinin bulunduğu bir şehirdir. Bunların bir kısmı uzun ve zengin bir tarihçeye sahiptir.
Some of them boast a long and rich history, while others were built relatively recently.
Bir kısmı ise son zamanlarda inşa edilmiştir. Buradaki tesisler ekipman, büyüklük ve yenilik açısından çok havalıdır.
These venues stand out for their scale, of equipment, scale and innovation.
Başka türlü olamazdı. Ne olursa olsun yüksek standartları karşılayıp her türlü dünya şampiyonasına ev sahipliği yapmak istiyoruz.
And right on so we aim to meet the highest standards and host international championships of all kinds. But do you know what I love most about all our sports facilities, not only here in Almaty, but across other cities in Kazakhstan?
Ama Almatı'da ve Kazakistan'ın diğer şehirlerindeki spor tesislerinde özel olarak neyi sevdiğimi biliyor musunuz? Yetişkinler ve çocuklar, profesyonel olmayan sporcular, yani en sıradan insanların bunların herhangi birine katılma imkanına sahip olmasıdır.
It's the fact that anyone can use them. Ordinary people, both adults and children, non-professional athletes. Sometimes all it takes is the decision to show up.
Bazen insan sadece karar verip gelmelidir.
Just come as you are, because you can get the necessary gear and training consultation right on the spot.
Sadece gelmesi gerekiyor. Çünkü ekipman ve danışmanlığı tesislerde alabilirsiniz.
Kendine saygısı olan her devlet mümkün olduğu kadar çok insanı aktif bir yaşam tarzına çekmeye çalışır. Her ülke bunu kendi yöntemiyle yapıyor. Evrensel bir çekici formülü yok. Muhtemelen hepimiz zihniyet ve gelenek olarak farklıyızdır. İşte daha önce biraz bahsettiğimiz muhteşem bir modeldir. Toplum sporlarının gelişmesi yüksek performans sporları olarak bilinen sporları da etkilemektedir. En azından profesyonel spor sıralamasında ilk beşte yer alan ülkeler olimpiyat oyunları da dahil olmak üzere toplum sporlarını ciddi şekilde geliştiriyor ve ülke genelinde spor ruhunu oluşturuyor. İşte tam da şimdi yapmak istediğim şey bu. Kazakistan'da beden eğitimi ve sporun geliştirilmesine yönelik bir konsept mevcuttur. Bu konsept çerçevesinde toplumun bütün kesimlerini beden eğitimine çekmek için büyük planlar yapılıyor. Çocuklar, gençler, yetişkinler ve hatta yaşlı vatandaşlarımıza yönelik kapsamlı bir program var. Bu arada fiziksel olarak aktif vatandaşların sayılmasında kullanılan metodoloji de değişecek. Daha doğru sonuçlara ulaşılacak. Geriye sadece sonuçları beklemek kalıyor. Sporu neden sevdiğimi biliyor musunuz? Çünkü spor biz insanların sahip olduğu çok ilginç bir özelliğin ifadesidir. Bu özellik rekabet etme ve bir şeyde başkalarından daha iyi olma arzusudur. Sporda bu yarışma mümkün olduğunca adil, düzenli, bir nevi barışçıldır. Sporun en önemli değerinin bu olduğunu düşünüyorum. Spor aynı zamanda tek bir ülkeden insanları birleştirebilir ya da birçok ülkeden insanları birleştirebilir. Çünkü spor çok güzel, muhteşem, barışsever ve ilham verici olabilir. En azından profesyonel spor alanında neler olup bittiğiyle hiç ilginiz yoksa sağlıklı bir yaşam tarzı ve amatör fiziksel egzersizlerin insanlar için tartışmasız bir fayda olduğunu kesinlikle kabul edeceksiniz. Evet sevgili seyirciler, sporu sevelim, spor yapalım. Peki nerede? Pek çok yerde. Kazakistan'ın en iyi spor tesisleri hakkındaki Sporting Marvels programını izlemeye devam edin. Ben Madi Fazıl. Bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın.
For today. Goodbye.